Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni gelen D P'yi açmaya çalışacağız. Yani çıkarmaya çalışacağız. Çok kolay diyorlar ama aynen bu. Oranları da bayağı yüksek. Bir onlu atalım. Geç demeyeceğim, tırsıyorum. Bu ne saçmalık Allah aşkına ya. beş yüz kırk U C'ye aldığımıza bak. Şaka. Aha. Hadi bakayım, hadi bakayım. D P'yi aldık. Her şey çıkarsa materyal alabilirsek, toplayabilirsek çok iyi olur. M yediyi fulllemek istiyorum. Yani dört seviye yapmak istiyorum. Abi bu ne ya? Gözünü seveyim ya. Saçmalık, başka yükseltilebilir bir şey yok. Hmm. Hep çar çöp, şuraya bak ya. Yani şu arabayı aslında. Ha, araba var aklımda ama. Ama şimdi para yetiştirmeyiz. Şunu bir yüzlesek aslında. Belki bir materyal alırız oradan. Gene en iyisi bu galiba. Ya abi bu ne, niye bu boş geçiyor bu kadar ya? Çok saçma değil mi? Verdin artık. Verdin o materyali. Ya saçmalık ya. D P ver. Acaba D P teke mi dönüyor? üç, üç dönmez ya. Teke dönüyordur. Ya böyle bir şey olamaz ya. Abi boya niye dönüyor ben anlamıyorum ya. Hadi. Ya böyle bir saçmalık mı var ya?
Bu ne? Maytap geçti resmen. Vallahi maytap geçti ya. Aslında şu arabayı alsam, bu arabanın skin'i de yok bende hiç ya. Hesap sonradan açıldığı için. Araba araba. Araba almaya geldim ben ama araba. Mümkünse. Var mı araba? Verdin o arabayı. Ring of Baş. Araba yok. yüz diyeyim çıkacağım ya. Yok abi, bizim şansımız yok yani. D P'de kullandık herhalde bütün şansı. Evet maalesef. kırk tane el bombasını alıp da ne yapacağız acaba, çok merak ediyorum ya. Abi yok mu onların hiç? Biz materyal kasmaya devam abi. Geç mi desem acaba? Bir geçti mi oysa? Aha. Bir D P daha aldık. Ha bak teke dönüyormuş. Dedim ya. Zaten bizde şans yok. Ha. Bu ne ya? Tamamıyla saçmalık ha. İsraf. Materyal at ya. Materyal ya. Verdin o materyali. Hah. Allah'a şükür ya. bin iki yüz U C kalsa daha iyi. Aa, öldürme. Öldürme efektine bir tane istiyor. Ne oluyor? Nasıl? Buna da tek bir istiyor. Abi bunu ölüm duyurusuna iki istiyor. Aslında fullenebilirmiş bu ama bende sadece dört tane oldu. Ben M yedi yüzüme tabii ölüm duyurusu açmak istiyorum. Bayağıdır bekliyorum düzgün bir şey gelsin diye. Hadi bakalım hayırlı olsun. D P takalım. Cafcaflı dursun. Bu ne şimdi abi?
Bomboş hesap ya. Özellikle şu süreliler var ya. Geldiği an kırıyorum onları ki olabildiğince para etsin diye. Günü azalınca çok daha az veriyor parayı. Neyse bu seferlik böyle olsun. Ben bunları saçma sapan bir şekilde ee, açmaya devam edeceğim ama bir şey atmayacağı için en azından video başlığına uygun olsun. D P çıkartmış olalım. Bir umuttur diyerekten yürüyorum ama yok ya. Neyse arkadaşlar, ben bunları ufak ufak açayım. Eğer bir şey olursa videonun sonuna da koyarım zaten. Muhtemelen çıkmamıştır diye düşünüyorum. Herkes gibi. Ee, neyse kendinize iyi bakın. Ee, abone olmayı unutmayın. İmkanınız varsa ücretsiz bir şekilde bak pek çok kişinin videosunda gördüm. Yok ücret mi gidiyormuş bilmem ne diye muhabbetler var. Tamamen ücretsiz. Like atıp abone olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize dikkat edin.
Fearless.